毛巾布我喜欢啊，那这个是什么？
Handmade.
Gümüş Toplumu Destekleme ve Girişimcilik Derneği Başkanı İlyas Süre. Derneğimizin kuruluş amacı Gümüş'teki insanımızın kötü alışkanlıklardan uzaklaşıp topluma adapte edilebilmesi ve toplumda kendilerini daha rahat hissedebilmeleri için saygın meslek gruplarına yönetmek, ayrıca yeni geliş, gelişmekte olan çocuklarımızın okumasını sağlamak amacıyla kurulmuş bir dernektir. Bugün yılbaşı panayırımızda aktif şekilde rol alıyoruz. Bu standımızın açılış amacı tamamen şöyledir. Orada yaşayan kadınlarımızın, kızlarımızın el sanatlarının üzerindeki yeteneklerini ortaya çıkartarak el sanatlarının tamamen böyle hediyelik eşyaya dönüşümünü sağladık. Burada Kent Konseyi Başkanlığımızın ve Safranbolu Belediye Başkanlığımızın öncülüğünde, desteklerinde sonuç odaklı bir girişim sergilendi. Kolektif güç sayesinde gerçekten ortaya çok güzel şeyler çıktı. Bu ürünlerden elde edilecek geliri, gelirleri tamamen kadınlarımıza ve kızlarımıza bir şekilde destek olmak amacıyla ekonomik gelir sağlayacağız. Bu ekonomik gelir onlara bir ekonomik özgürlük sağlayacak, toplumda daha rahat hissedecekler, kazanma duygusunu hissedecekler. Safranbolu bir turistik kent, turizm kentine yakışır durumları ortaya sergilemeye çalışıyoruz. İnsanımızı en güzel şekilde tanıtmaya çalışıyoruz. Bizim buradaki hedefimiz tam olarak bu.